Sayın sürücü adaylarım, şimdi ben size 1, 2 ve 3. videolarda çalışan bir arabanın çalışmasını anlattım. Peki bu motora ilk hareketi nasıl vereceğiz? Siz Bismillah dediniz, sabah aracınıza bindiniz. Hadi bakalım nasıl çalıştıracaksınız? Eski filmlerden hatırlayın. Eski uçakların önünde işte birisi gelir, şöyle pervaneyi çevirir ya da bir kol vardır, kolu çevirir. Yani bu arabanın çalışması, hareketlerin başlaması için şu pistonların harekete geçmesi lazım. Bu hareketi çalışmayan arabada neyle yapıyoruz? Şimdi çalışmayan arabada ben şöyle arkasına geçeyim motoru. Marş motoru dediğimiz şöyle küçücük bir elektrikli motorumuz var. Bakın şöyle de gireyim içine göstereyim. Marş motorunun şurada bakın küçücük bir dişli var. O dişli arkada <coughs> pardon, volan dişlisine bağlı. Siz kontak anahtarını çevirdiğinizde bu marş motorunun dişlisi volan dişlisine yapışır. Volan dişlisini çevirir. Volan dişlisi de o krank milini ve pistonları çevirerek arabanın ilk hareketini başlatır. Hemen görüntülü yapalım. Çalıştıralım aracımızı. Bakın. Marş motorunuzun dişlisi dönüyor değil mi? Neyi çeviriyor? Arkada volan dişlisini çeviriyor. Volan dişlisi dönünce ne yapıyor? Geldik buradan pistonları aşağı yukarı hareket ettirerek krank milini çeviriyor ve diğer dönüş sirkülasyonu başlamış oluyor. Şimdi arkadaşlar, sürücü adaylarım, ben size demiştim ki bu küçücük bir elektrik motoru. Hani arabayı çevirdiğinizde, arabaya oturduğunuz kontak anahtarını çeviriyorsunuz ya, şöyle marş yapıyorsunuz. Çevirdiğinizde araba kır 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 ediyor ya. O kır kır sırasında çevirdiğinizde bu marş motorunun oradaki küçük dişlisi volan dişlisine yapışıyor. Şimdi volan dişlisine yapıştı. Araba çalışır çalışmaz kontak anahtarını bırakmanız lazım. Siz bıraktığınızda marş motorunun dişlisi volan dişlisinden ayrılıyor. Bırakmadınız. Ne olur? Volan dişlisi, araba hareketi, motor dönmeye başladığı için marş motorunun dişlisinden daha kuvvetli. Marş motorunuzu yakarsınız, bozarsınız, zarar verirsiniz. O yüzden 10-15 saniye marşınıza bastınız, kır etti, araba çalışır çalışmaz kontak anahtarınızı elinizden bırakıyorsunuz. Bakın tekrar göstereyim size. Hemen arabaya oturdunuz, kontağınızı çevirdiniz. Siz böyle kontağını çevir basıyorsunuz ya, çevirdiğinizde şu marş motorunun küçücük dişlisi volanla yapışıyor.
Volanı çeviriyor. Volanda diğer krankpin ve pistonların hareketini başlatmış oluyor. Yani o ilk hareketi yapmış oluyor. Hareketler zinciriniz başlıyor. O yüzden araba çalışır çalışmaz kontak anahtarını bırakmamız lazım. Bakın çok küçücük bir elektrik motoru. Yani bu volan dişlisi daha kuvvetli. Arabanın motoru bundan daha kuvvetli. Bu şekilde de arabaya ilk hareketi vermiş oluyorsunuz. Şimdi size soru şöyle gelebilir. Arabaya ilk hareketi ne verir? Marş motoru. Peki marş motoru neyi hareket ettirir veya gücünü nereye iletir veya neyi çevirir? Neyi çeviriyor? Bakın, volan dişlisini. Hemen arkaya geçeyim. Şuradan. Marş motorumuz dişli yardımıyla nereye bağlı? Volana bağlı. Marş motoru nereyi çeviriyor? Volan dişlisini. Volan dişlisi de arabanın ilk hareketini marş motoru volan dişlisini çevirerek arabaya ilk hareketini vermiş oluyor. O yüzden <coughs> tekrar söylüyorum. Araba kontak anahtarınızı çevirdiniz. Araba çalışır çalışmaz kontaktan elinizi çekiyorsunuz. O marş motorunun dişlisi volan dişlisinden ayrılmalı. Yoksa 1,5-2 milyar liralık şimdi 1000 oldu. 1500-2000 liralık kendinize bir masraf açmış olursunuz. Peki dedim ki size marş motoru küçücük bir elektrikli motor. Bu marş motoru elektriğini nereden alıyor? Marş motoru elektriğini aküden alıyor. Akü de sizin anlayacağınız şekilde anlatayım kabaca, bolca şarj edilebilen büyük bir pil. Araba akü ne işe yarar? Araba çalışmazken sistem için gerekli olan elektriği verir. Yani camlarınız, farlarınız, radyonuzu araba çalışmazken aküden gelen elektrikle kullanırsınız ve marş motoru için gerekli olan elektriği <coughs> sağlar. Marş motoru elektriğini nereden alıyor? Aküden alıyor. Tamam. Arkadaşlar öksürüyorum, kusura bakmayın. Evvelsi gün bu soğukta motosiklete bindim. Biraz soğuğu yedim. Hafif nezle kıvamındayım. Öksürdüğüm için böyle size durgun gözüktüğüm için de özür dilerim. Şimdi marş motor. Marş motorun yanında bir motorumuz daha var.
Adı şarj motoru, şarj motoru ya da alternatör. Neymiş adı? Alternatör. Alternatör ne işe yarıyor? Şimdi arabanızın sistemleri elektrikle çalışıyor. Yani radyonuz, işte gösterge paneliniz, arabanızın beyni, kapılarınız, camlarınız, fren sisteminiz, direksiyon sisteminiz hep elektrikle çalışıyor. Yani arabanın devamlı bir elektriğe ihtiyacı var. Bu elektriği de arabanızda alternatör dediğimiz bu elektrik motorumuz sağlıyor. Yani sizin basitçe anlayacağınız şekilde arabanın jeneratörü. Araba için gerekli olan elektriği sağlıyor. Peki bu jeneratör nasıl çalışıyor? Gücünü nereden buluyor? Bakın şurada vantilatör kayışı dediğimiz bir kayış var. Bu da vantilatörünüz. Şimdi motorunuz dönüyor ya burada. Hani pistonunuz dönüyor ya, krank bile hareket ediyor ya. Buraya da bir parça koymuşlar. Bu vantilatörü çeviriyor. O vantilatöre de şuraya bir kasnak koymuşlar. Bakın. Üstüne kayış, vantilatör kayış dediğimiz kayış var. O da alternatörün kasnağına bağlı. Böyle devamlı alternatör çevirir. O da döndükçe içinde bobinler var. Araba için gerekli olan elektriği üretir. Vantilatör kayışı, vantilatörünüz, alternatör, marş motoru. Marş dinamosu da diyebilirsiniz. Şarj dinamosu da diyebilirsiniz. Şarj motoru da diyebilirsiniz. Kitapta size sorularda alternatör olarak gelir. Alternatör ne işe yarıyor? Araba için gerekli olan elektriği üretiyor. Ve bir görevi daha var. Akünün boşalmış elektriğini dolduruyor. Akünün elektriği niye boşaldı? Hani biz arabayı çalıştırırken kontak anahtarını çevirdik, araba kır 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 ediyor, çalışıyor ya. Bu çalışma sırasında o marş motorunuz akünün yarıdan fazla elektriğini bitirir. Diğer bir çalışmada tekrar dolu olması için alternatörümüz aküyü de doldurur. Evet, tekrar söylüyorum. Alternatör, marş motoru. Marş motoru arabaya ilk hareketi verir. Siz kontak anahtarını çevirince buradaki dişli volanla yapışır. Hareketler zincirini başlatır. Alternatörünüz araba için gerekli elektriği üretir ve akünün boşalmış elektriğini tamamlar. Alternatörü ne çeviriyor? Vantilatör kayışı dediğimiz bu kayış çeviriyor. Bunun ne çok gergin ne çok gevşek olması lazım. Şöyle elinizle bastırdığınızda en fazla 1,5 santim şöyle hafifçe bir esnemesi gerekiyor.
Bu da vantilatörünüz. Peki vantilatörünüzün önünde ne var araçlarda? Radyatör dediğimiz bir parçamız var. Şurada ben tamirciden almıştım da bu, yani vantilatörünüz de şöyle duruyor. Bunun önünde tabii bu küçük bir radyatör. Böyle pervane döndükçe bunun içindeki suyu soğutuyor. Soğutma sistemini ilerleyen videolarda anlatacağım size. Evet, şimdi tekrarlayayım son kez. Arabaya ilk hareket veren nedir? Marş motorunuz. Marş motoru elektriğini nereden alır? Elektrik motorudur, aküden alır. Peki arabanın için gerekli olan elektriği ne üretir? Alternatörünüz. Alternatörün başka ne işe yarar? Araba için gerekli elektriği sağlar. Akünün boşalmış elektriğini de tamamlar. Tekrar alternatör, marş motoru. Alternatör, marş motoru. Diğer videoda görüşmek üzere.